Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün sizinle evet hayır yarışması oynayacağız. İlk
Yani evet ve hayır demeyeceğiz.
dememe yarışması ve kafanı embe basma tulumbası gibi sallamayacaksın, tamam mı?
Ne?
Embe basma tulumbası gibi böyle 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 sallamak yok.
Her şey. Embe basma olmuş. O ne?
İlk başta Irmak'la başlıyoruz.
Ya neden?
Merhaba. Ay, mikrofonumuz nerede ya?
Mikrofonu hemen getirebilirim.
Mikrofonumuz. Evet, mikrofonumuzu bulduk.
Merhaba. Buldum mikrofonu.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi sorularıma başlıyorum.
Buyurun Meryem Hanım.
Merhaba. Adınız soyadınız nedir?
Adım Irmak, soyadım ise Özer'dir.
Irmak mı isminiz?
E,
E, e, e.
e, olabilir ama olmayabilir.
Nasıl yani? Biraz önce Irmak dediniz sanki.
Ama olmayabilir.
Ama olabilir. Evet.
Tamam, ismim Irmak.
Irmak mı? Oo, çok güzel bir isminiz var.
Evet, Irmak. Ya ben dedim işte ya.
Evet dedi. Ben fark etmedim.
Ben yapamıyorum, tamam mı? Beni zorlamayın.
<laughs> Şimdi sıra bir beyefendiye geldi.
Hadi.
Merhaba, adınız soyadınız?
Çınar, soyadım da Özer.
Çınar Özer demek ki. Öyle mi?
Evet.
Evet dediniz ve yarışmayı kaybettiniz.
Aa! Doruk'ta sıra. Geç sen oraya, gel sen buraya. E arkaya sen de.
Ay. Ya aklından unutuyorsun değil mi?
Gel sen buraya, evet. Gel sen şuraya.
Aha.
Merhabalar, hoş geldiniz minik bey. Adınız soyadınız nedir sizin?
Ee, Doyurdu sen.
Doruk Özer.
Doruk mu ismin? Ha ha demek yok.
Ya.
Aha, kaybettin.
Merhaba.
Şimdi devam ediyor muyuz yarışmamıza?
Evet ama farklı sorularla.
Ay evet dedin ama yine evet dedin.
Hayır ama bu soru sayılmaz ki.
O zaman
Farklı sorularla devam ediyoruz.
tamam, yarışmamıza başlıyoruz tekrardan. Merhaba güzel hanımefendi, yarışmamıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Nereden katılıyorsunuz yarışmamıza?
Nereden?
İstanbul.
İstanbul'dan. Nereden olabilir?
İstanbul'dan mı geldiniz?
İstanbul'dayım zaten.
İstanbul'dasın. Hangi okulda, yani kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Yedinci sınıfa gidiyorum.
İstanbul.
Yedinci sınıfa mı gidiyorsun?
Yedinci sınıfa gidiyorum.
Aa, sen bu işi biraz sanki öğrenmeye başlamışsın, öyle mi?
Evet.
Aa!
Ya o nasıl bir sorudur ya? O nasıl bir soru? Ama hayır, hile var ya.
Ha ha ha.
Şike var, hile var. İstemiyorum ya.
Ha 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 ha.
Ama şerefsizlik.
Hadi.
Merhaba yakışıklı bey, küçük bey, hoş geldiniz yarışmamıza.
İyi. Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim.
Nereden katılıyorsunuz yarışmamıza?
İstanbul'dan.
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Tabii ki de.
Tabii ki mi?
Evet.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun bakayım?
İki.
Sıfır.
İkinci sınıfa mı gidiyorsun?
Sıfır.
İkinci sınıfa gidiyorum.
Tabii ki.
E, tabii ki. Tabii ki ile geçiştiriyorsun, bakıyorum da. Nasıl gidiyor okul?
En sevdiğim şarkı, bir dakika.
Güzel.
Güzel mi?
Evet.
Dedin ve devam edelim. Ne yapıyorsun okulda arkadaşlarınla?
Oyun oynuyorum.
Oyun oynamak güzel mi?
Güzel.
Güzel.
Benim odamda da benim odamda da oynamak güzel.
Ok Öyle mi? Sen okula gidiyor musun küçük bey?
Ama ama sonra şimdi değil.
Evet. Evet Çınar Beyefendi, seninle devam ediyoruz. Ee, tablet oynamayı seviyor musun?
Seviyorum.
Granny?
Seviyorum.
Çok mu seviyorsun Granny'yi?
Çok seviyorum.
Oo, Çınar beni çok zorladı ya.
<laughs> Ben ben bu yani.
Um, yemek yemeyi seviyorsun sanırım.
Hey arkadaşlar. Ben bu yani.
<laughs> Ama düşün, düşünerek söylüyorsun ya.
Yok. Söylerim söylerim.
Tamam.
Arkadaşlar.
Eh, şimdi bir saniye.
Arkadaşlar.
Mü- müzik biraz benim e, konsantrasyonumu bozdu sanki.
Hadi kapatıyorum.
Evet, çünkü sorular aklıma gelmiyor. Ay, öf be, rahatladım yani.
Evet, bence de başım ağrımıştı yani.
<laughs> Ee, Çınar Beyciğim, saçlarınız çok güzelmiş.
Hadi.
Kestirecek misiniz?
Arkadaşlar.
Kestireceğim.
Kestireceksin. Nerede kestiriyorsun saçlarını?
Arkadaşlar. Ben ben
Arkadaş.
Berberde mi kestiriyorsun?
Başka nerede kestireceğim?
Arkadaş.
Ha, berberde mi kestiriyorsun?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Tabii ki de ben nerede kestiriyorum.
<laughs>
Nerede?
Arkadaşlar.
Oo, o derslerin başarılı mı?
Arkadaşlar.
Başarılı.
Çok iyi.
Arkadaşlar.
Ama olmaya da bilir.
Öğre-
Arkadaşlar.
öğretmenini seviyor musun?
Yok. Seviyorum.
Oo, ben Çınar'a evet ve hayır dedirttiremiyorum yani. Ee, ne sorsam da dedirttirsem diyeceğim ama en çok hangi yemeği seviyorsun?
Ispanak. <laughs> Gerçekten.
Aa, kandırıkçı. <laughs> Çikolata yemeyi seviyor musun?
Biraz.
Biraz. O zaman içecek içmeyi seviyorsun.
Hayır, onu ben seviyorum.
Onu da, onu da seviyorum.
Meyve yemeyi seviyorsun o zaman.
Ya seviyorum diyorum ya.
Dişlerin döküldü mü ya? Ön dişlerin sanki.
Evet.
Aa! <laughs> Sonunda.
Ya ben de ben de ben de.
Bir saat. Hayır, bu
Sonunda.
Ya ben de.
açık mı? Ama sıra ha.
Sonunda sı- sıra Doruk'ta.
Ama
Of, sonunda, ama çok zorladın beni gerçekten.
hadi konuş. Açık. Açık.
Açık açık.
Merhaba küçük bey, hoş geldiniz yarışmamıza. Adınız ne sizin?
Evet, dayı say.
Doruk Acar, sen çizgi film izlemeyi seviyor musun?
Evet.
Evet dedin ve kaybettin.
Başta evet dedi zaten. Ama aynı sorularla başlamayalım lütfen. Hani yarışmamıza nereden katılalım?
Oh, nam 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 nam.
Merhaba.
Merhaba güzel hanımefendi, nasılsınız?
Kötüyüm.
Neden?
Bilmiyorum.
Ah.
Yorgunum diyeyim ben, kötüyüm değil.
Kö- ah, bazen insan yorgun oluyor. Bugün geziye mi gittiniz?
Oh, oh,
Bugün ee, şey neydi adı?
oh,
Kocaeli Bilim neydi ya?
oh, şimdi.
Kocaeli Üniversitesi'ne gittik.
Ay.
Orada
Kağıtları mı gördün?
hayır o kağıt fabrikası.
Hayır dedi.
Hayır demedi. Aa, sen fark etmemiştin.
Ama fark etti.
Sayılmaz bana ne? Hayır ilk fark etmeden o yüzden sayılmıyor.
Hayır o kağıt
Ama bana ne?
Söyle.
Çınar da demişti.
bana ne?
Çınar da
Hayır.
Hayır dememişti.
demişti. Söyledi. Bak sen de hayır dedin. Ne oldu?
Ama ben sunucuyum.
Ya.
Söyleyebiliyorum. Merhabalar Çınar Bey.
Merhaba.
Bu son yarışmamız. Elinizdeki mikrofon rengi kırmızı sanırım, öyle mi?
Kırmızı.
Um, yeni mi aldınız üstünüzdeki kıyafeti?
Yani.
Annen mi aldı? Annen mi aldı, baban mı?
Bak ama Çınar duraklıyor.
Düşünüyor.
Annem.
Hile var. Düşünmek yok.
Annem.
Annen mi aldı? Çok yakışmış sana.
Düşünmek yok.
En iyi arkadaşının ismi ne?
Eymen.
Eymen mi?
Evet.
Evet dedi ve yarışmayı kaybetti.
<laughs>
Arkadaşlar, ha, Doruk'u da yapıyoruz ve yarışmamız burada son bulacak.
Aa, aa. Neden mi? Hey hey ben
Sen ilk yapmıştın ya.
İlk Çınar yaptı.
Hayır yalancı.
Evet.
Aa, merhaba minnak beyefendi. Elinizdeki mikrofon mu? Ha ha mı dediniz siz?
Arkadaşlar bir şey
Evet.
Kırmızı mı?
söyleyeceğim.
Hayır.
Rengi kırmızı mı?
Yarışmayı bölüyorum. Lütfen durduralım.
Evet.
Durdurun.
Durduruyorum bir saniye. Bir saniye. Aa, durduramıyorum.
Neden durdurmuyorsun?
Durduramıyorum bir saniye ya.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Yarışmayı böldüm çünkü şey söyleyeceğim. Ben de elimde bir tutkal var ve şu an altı delik olduğu için kapağına kadar şey tutkal dolu. Kapağı da tutkal dolu.
Bakayım.
Sadece bu kadar değil.
Bütün de bak.
Şu kadar tutkal var.
Aa, açılmaz o zaman o.
Aç, açmıyorum da zaten. Bununla
Açsan.
Bunu sor.
slime yapmak ister, yani biz bununla slime yapabiliriz eğer isterseniz.
Gerçekten mi?
Gerçekten çünkü kullanılmayan bir tutkal. Altı delik.
Ama boraks yok.
Hiçbir şekilde kullanamıyorum. Boraks alınır.
Boraks alırız.
Boya alınır.
Hı hı.
Ah.
Evet.
Bir de böyle ekstradan bir tane tutkal
Tıraş köpüğü.
Bir de beklemiş slime'lar ne hale geldi?
alınır.
Onu da bir çekebiliriz.
Onu da göstereceğiz, evet.
Evet, kabarmıştır belki.
Onlara da bakacağız. Kabarmadılar.
Kabardılar,
Benimki çok kötü
Kabarmadı.
taştılar, renkleri değişti, kötü
oldu.
Tabii renkleri değiştiler ama kötü.
oldular.
Benimki hala normal ya.
Benimki çok kötü.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yarışmaya devam ediyoruz. Bay bay. Yarışmaya devam ediyoruz.
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar doyamadılar evet hayır yarışmasını, doyamadılar ve devam ediyorlar yani.
Beden bak.
Sıra Doruk'ta mı, Irmak'ta mı?
Ben de.
Doruk'ta. Ben de.
Doruk, elindeki mikrofon rengi kırmızı mı?
Doruk'ta kal. Evet.
Evet dedin ve kaybettin.
Algıla. Evet buyurun.
Irmak'cığım sen kaç yaşındasın?
on iki yaşındayım.
on iki yaş nasıl geçiyor?
Yani güzel geçiyor. <laughs> Bir şey diyemem.
Güzel mi? Yaz gelmesini istiyor musun?
Neden? Kışı, kışı seviyor musun?
Bilmiyorum ama istemiyorum yani, gerçekten istemiyorum. Ben kışı yazdan daha çok seviyorum.
Yok. Neresini seviyorsun ya?
Çünkü gerçekten yani Ocak ayında doğduğum içindir belki, bilmiyorum.
Aa, olabilir,
Ben yazı
Bilmiyorum.
olabilir.
kıştan daha çok seviyorum.
Nasıl? Ee, sabah erken kalkabiliyor musun?
Zor oluyor. Gerçi ben kalkıyorum. Hatta annemi de ben uyandırıyorum ekstradan.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar.
Bir bekle.
Am, biraz önce makarna mı yedin?
Makarna yedim ama annem yaktığı için biraz acıydı.
Yaktın mı?
Yaktı.
Am, ay düşecek çocuk <laughs> düşebilir.
Ne yapıyorsun?
Ee, elindeki mikrofon kimin?
Elimdeki mikrofon Doruk'un.
Doruk'un mu?
Evet Doruk'un.
Aa, bir evet daha dediniz ve yarışmayı
Doruk'undu.
Ben de devam
Lanet mikrofon.
kaybettiniz.
Mikrofondan nefret ederim.
ediyorum.
Görüşmek üzere
Bay
Arkadaşlar bay bay.
arkadaşlar.
bay.
Bay bay.
Bay bay.
Sizi seviyoruz.
Böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Abone olmayı da unutmayın.
<laughs> Evet, görüşmek üzere.
Bye.